Selamlar dostlar. Bugün sizlerle Craft Others bölümü ve klan binalarının rehber videosunu paylaşacağız. Şimdi arkadaşlar, Others bölümüyle başlayalım. Bu arada oyun içerisinde Galya'da beni gören, PM atan, videoları izleyip teşekkür eden arkadaşlara ben de çok teşekkür ederim. Çok mutlu ettiniz beni. Şimdi arkadaşlar, uzun bir süre veremedik çünkü güncelleme bekliyorum. Daha düzeltilmesi gereken bir iki hata ve ekstra rework işlemleri var Craft'ta. Onları beklediğim için aslında çok çekmek istemiyordum. Tamamen tamamlanmasını bekliyordum. Yakın zamanda hatalar için son güncellemeyle gelecek olan, şu an gördüğünüz gibi şu yapılan yeni itemler, yani silah weapon'da yapılacak olan itemleri de bir hata var. Ürettiğiniz zaman materyal eksik hatası veriyor. XP'yi alamıyorsunuz ve herhangi bir item gelmiyor. Ne silah ne de craft coin gelmiyor. Craft coin daha sonra ilerleyen zamanlarda Others bölümünde craft coin'le bir şeyler alabileceğimiz konusunda bir açıklama olmuştu. Uzun zamandır bekliyoruz. Hani sonraki planlarda değişir değişmez bunu bilemiyorum ama şu an Weapon'da ürettiğiniz silahlarda bir hata var. Yönetimle görüştüğümüzde bunun bir sonraki güncellemede fixleneceği söylendi. Şimdi Others bölümüne gelelim arkadaşlar. Others bölümünde gördüğünüz gibi önce oyunun son ilk açıldığı halinde başka şeyler de vardı. Atıyorum Copper'ı Iron'a çevirebiliyordunuz. Iron Ore'u 3 taneyle Titanyum'a, Titanyum 3 tanesiyle 1 adet Gold Ore alabiliyordunuz vesaire. Yine aynı şekilde ağaçlarda. Bunlar tamamen kaldırıldı. Şimdi Others'tan en baştan başlayalım arkadaşlar. Armor, yani Armor Smithing'iniz 20 level olursa bu mavi Rare Armor şartları 10 tanesinden bir tane Epic Armor şart alabiliyorsunuz. Armor Smithing mesleğiniz 20 level olursa. Yine şöyle geleyim. Armor Smithing mesleğiniz 30 level olursa 10 adet Epic'ten bir adet Unique Armor şart alabiliyorsunuz. Aynı şekilde Weapon'da da 20 olursanız Rare'i Epic'e çevirebiliyorsunuz. 10 adet Rare'e bir adet Epic Weapon. Yine Unique'de 30 level olursanız Epic'i Unique'e çevirebiliyorsunuz. Jewel Crafting'de 20 olursanız Rare'i tekrar Epic Aksesuarı şarta çevirebiliyorsunuz. Yine 30 olursanız Epic'i Unique'e çevirebiliyorsunuz. Gelelim yeni kutularımıza. Yeni kutularımız bildiğimiz üzere bizim şöyle göstereyim. Jewel'de kullanılan mesela Stone of XP yazayım. Mesela bu tarz Jewel'de ya da Weapon Crafting'de kullanılan özel taşlar, nadir çıkan taşlar bazen slotlardan da atıyor, bosslardan da atıyor. Bunun listesini de daha sonra paylaşırım. Weapon Crafting'i anlatacağımız zaman paylaşacağım. Örneğin mesela buralarda var mı?
Evet, mesela 10 adet bundan istiyor. Bunlar dediğimiz gibi nadir taşlar. Yine aynı şekilde Stone of XP, Stone of Fortune. Yine Agility Stone, Stone of Fate, Stone of Life, Stone of Focus. Bu şekilde arkadaşlar Stone of Magic. Yine Jewel'de göreceksiniz. Jewel'de zaten daha fazla kullanılıyor. Stone of Protection, Stone of Life. Yine Magic, Aegis Stone, Piercing Stone gibi bu taşların sizin elde etmeniz için yaratılmış kutular Rare Stone Chest, yani normal Rare taşları atıyor. Rare taş dediklerimiz de genelde çok fazla çıkan, yani o taşlar içerisinde en fazla çıkan, nadir bulunmayan taşlardan bahsediyor. Yine aynı şekilde Very Rare Stones'ta da şu an kullanılmayan ya da değerli taşlar, çok daha nadir atan taşları çıkarabiliyorsunuz. Bundan daha önce iki tane kırdırdım. İki tanesinden de Stone of Fire aldım. Yani Stone of Fire Harvard sunucusuna gösteriyorum arkadaşlar. Çok bir Stone of Fire yok galiba. Stone of Air'den göstereyim. O da yok. O, evet. Water. Bunlar üçleme olduğu için bunlar üzerinden göstereyim. Yani Water. Yani 2M burada. Diğer tarafta da çok diğer sunuculardan da bakabilirsiniz. Ne kadar olduğuna. Gördüğünüz gibi burası 1M. İki tane bundan attı. Yani komple zarar saydı bana. Rare Stone'da bir adet Silver. Yine arkeolojide Rare Key düşürebildiğimiz 30 adet Aspen Plank, 30 adet Titanium Stick, 30 adet Stone Block, 4 adet Marble Block, 16 adet de Nails. Yani atıyorum bu server için konuşayım. Stone of mesela Stone of Fortune. Mesela Stone of Fortune gördüğünüz gibi 80M mesela. Ya da bu 11M. Yani bunları da atabilir arkadaşlar. Yani Stone of Fire da atabilir. Tamamen şans meselesi. Tabi Royal Chest'te biraz daha şans daha fazladır. Tıpkı Elite Chest'le Royal Chest gibi. Royal Stone Chest'te de şans daha fazladır. İstediği materyaller ve bütçe olarak daha fazla olduğu için burada daha fazla çıkma şansı vardır. Yine burada gold istiyor arkadaşlar bir adet. 20 adet Birch Plank, 20 adet Gold Stick, 40 adet Stone Block, 4 adet Marble Block, 2 adet Granite Block, 16 adet çivi ve 1 adet Royal Key, yine arkeolojiden düşürebildiğimiz. Yani Royal Key'i 30 levelden sonra, toplayıcılığı 30 level olduktan sonra düşürebiliyorsunuz. Yani çivi zaten 10 levelden itibaren düşmeye başlıyor diye biliyorum. Diğerleri de yine Stone için, yani Granite'de 30 level olmanız lazım. İşlenmişi yapabilmeniz için sağ tarafı 30 olması lazım. Yine buranın 20 olması lazım bunu yapabilmeniz için. Yani ilerleyen seviyelerde yapabileceğiniz Bir o server için konuşayım. Galia ve Mantis'te. İlerleyen dönemlerde bunlardan yapabilirsiniz. Yani maliyeti 20 M civarı buluyor. Şu an bu serverda hemen hemen 20 M'i buluyor. Gold'la beraber. 25 M pazarda var Arvart'ta. Ben denedim. Şu an için bir şey çıkaramadım ama Arvart'a döndüğümde sırf bunun item drop rate'ini görmemiz için bir 10-15 tane yapıp kırdıracağız. Gelelim Delicious yemeklerimize. Bu yemekleri bilmeyenleriniz varsa ki görüyorum, yanımda benimle beraber bazı gathering toplamalarını yaparken arkadaşların yavaş kaldığını görüyorum. Belki bütçe iyi açtığı için kullanmıyorlardır ya da bilgileri yoktur. Bu yüzden ben paylaşmak istiyorum. Mesela arkeoloji XP'sini %15 arttıran, 10 dakikalığına %15 arttıran yemeği 20 tanesini verip 1 saatliğine %20 XP arttıran, yani 10 dakikaya 15 iken 1 saatliğine %20 XP arttıran yemeği yapabiliyorsunuz. Bunu yapmanız için de cooking'inizin 10 level olması lazım. Yani belki cooking kasmadıysanız kasan arkadaşlardan bana bunu yapıp çevirip yani o fiyatı verebiliyor. Yani 20 adedi normal atıyorum bu 10K ise 20 adedi 200K ediyorsa size 200K'dan bunu yapıp verebilir 10 level olan. Yine bu şekilde bütün yemeklerde gördüğünüz gibi catering ile alakalı yemeklerin hepsinde 20 adede 1 saate %20 XP alabildiğiniz yemekler mevcut. Bunları kullanmanızı tavsiye ederim. Yani bütçenizi aşmayacağı sürede kullanmanız sizin için faydalı. Bazıları tabii yeni serverlarda çok pahalı oluyor yemekler. Maliyetli olduğu için de tercih edilmeyebiliyor. Onu anlayabiliyorum. Yine bakın gördüğünüz gibi XP Monster %10 iken, yani 10 dakikalığına %10 alırken burada 1 saatinde %20 alıyorsunuz. Yani mükemmel bir yemek. Hani 1.85 arası yazdığına göre 75 cap'te kullanabileceğimiz yemek. Zaten cooking'inizin 40 olması gerekiyor bunu yapmak için. Yani ilerleyen dönemde bu yemekte oldukça rağbet görür. Burası bizi ilgilendirmiyor. Bunlar tamamen hal hal dediğimiz anklet üretimi için Others'a konulmuş bir şey. Gelelim klan binasına. Şimdi klanların şu an yeni serverlarda level alıp Grenade 4 yani 8. seviye ana binaya ulaşmaları ve bosslardan drop alması için o yere gelmeleri gerekiyor. Bizim Arvart'taki sunucumuzda main hall'umuz 10. Yine bir iki tane binamız kaldı zorundalık olan. Şimdi zorundalık olan binalara gelelim. Yani main hall'unuzu 8 yapıp Grenade 4 olmanız için sizin zorunda olduğunuz binalara gelelim.
Şimdi kırmızı işaret boyalı olan binaların hepsi yapmanız gereken binalar. Yani bu binalar 7 olmadan bunu 8'e basamıyorsunuz. Yine şöyle bir şey var. Main hall'u 1, 2, 3, 4, 5 diye de gidemiyorsunuz. 1 yaptığınızda diğerlerini de 1 yaptıktan sonra bunu 2'ye basabiliyorsunuz. Atıyorum 2 olduktan sonra diğer kırmızı binaları 2 yapmazsanız yine main hall'u 3'e atamıyorsunuz. Şimdi binalara şöyle göstereyim. Binalar main hall bildiğiniz gibi. Ha, pardon, burada şeyde bir hata oluyor. Ben bunu açtığım zaman nedense bilmiyorum. Main hall normalde klan üye sayısını arttıran, şu an hata veriyor. Yine HP bak library, ben buradan göstereyim size isterseniz, hiç şey yapmayalım. Ana bina size gördüğünüz gibi üye sayısını arttırır. Yine gold bonusu veren Tracer, Gold Mine. Yani Tracer ve Gold Mine dediğimiz ırktan ırka ismi değişiyor. Library ve Sectional XP bonusu veren bina, defans bonusu veren bina, HP bonusu veren bina, MP bonusu veren bina ve item slot. Warehouse dediğimizde böyle göstereyim. En başta klanınızı açtığınız zaman 5-6 tane slotunuz olur. Siz bunu büyüterek buradaki slotlarınızı açarsınız ve klan binasını yükseltmek için ve itemleri warehouse'a aktarmanız lazım. Onu da şöyle göstereyim. Misal şu an elimde var mı hiç aktarabileceğim bir şey? Boş bir şey aktarmayalım da klana. Şu an oldukça kasıyor. Kasmasının sebebi de altta başka programlarımın da açık olması. Dün bir arkadaşın benden ricası üzerine klan binasını çekmemin gerekli olduğunu anladım. Yani daha iyi olacağını düşündüm arkadaşlara. O yüzden çekiyorum. Başka bir şey uğraştığım için bu ara. Misal. Yani atalım. Bunlar kullanılmıyor ki. Tamam, iki tane şundan atalım. Sağa tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bir klandaysanız sağa tıklayıp donate dediğinizde 2 adet marble block bağışlanmış olur. Şimdi arkadaşlar sizlere tavsiyem, klanda olan arkadaşlara tavsiyem. Mesela benim bağışladığım 2 tane marble block benim loglarıma yazıldı. Yarın öbür gün benim bugüne kadar bağışladığım, eğer ben klan lideri değilsem, benim bir üye olarak bağışladığım her şey loglarda yazıyor ve beni klandan atmak istediklerinde, yani bir klan başkanısınız ve bir üyeyi atmak istediğinizde onun bağışladığı bütün materyallerin toplamının yarısını vermeniz gerekiyor. Yani 100 adet marble block bağışladıysa kasanızda, şu şekilde göstereyim. Kasanızda Warehouse'unuzda 50 adet, ben 100 adet bağışlamıştım. 50 adet marble block olması lazım. Beni klandan atarsanız benim bağışladıklarımın yarısı bana tekrar geri gelir. Yani Auction House'uma geri düşer. Bunun için benim tavsiyem genelde, çünkü ilerleyen dönemlerde insanlar fikir ayrılıklarına düşebiliyorlar. Klan başkanının ya da asistlerinin klan bağışını yapması. Benim tavsiyem klan başkanının sadece liderin toplanan materyali sadece kendisinin warehouse'a bağışlaması, klan kasasına bağışlaması daha doğru gibi geliyor bana. Çünkü Harvard'da bununla alakalı sıkıntılar oldu. Bu sefer adam üye ben çıkmıyorum, benim malzememi verin diyebiliyor. Siz atarsanız malzeme yarısı gidecek. Kendisi de çıkmak istemiyor vesaire gibi durumlar oluşabiliyor. Benim size tavsiyem dediğim gibi klan başkanının bağışları yapması. Şimdi arkadaşlar şöyle gelelim. Şimdi 8 seviye bir main hall, yani klan boss'u. Şöyle onu da göstereyim arkadaşlar. Klanları şu an olmayan ya da düşünen arkadaşlar en azından onu görsün. Klan boss'unda gördüğünüz gibi Difficult 1'de düşen itemler. Blueprint zaten sizi klan binalarını basarken sizden isteyeceği bir materyal. Bunu klan shop'tan da alabiliyorsunuz. Yine 5 dakikalık hızlandırma, 10 dakikalık hızlandırma. Yani binaların bir süre sonra işte 8 saat, 16 saat gibi bir gün, 2 gün gibi süreleri oluyor. Yani yapım süreleri. Bunları kısaltma için sizin 2 saat, 1 saat ve atıyorum 48 saat, yani 2 günlük bir bina süresini maksimum yarı yarıya düşürebiliyorsunuz. Yani 2 saatlikten 12 adet basabiliyorsunuz. Yani 24 saat düşürebiliyorsunuz. Atıyorum ben 24 tane alayım, hemen klan binasını tamamlayayım diyemiyorsunuz. Maksimum yarı yarıya süreyi düşürtebiliyorsunuz. Yani 48 saate atıyorum, 24 saate en fazla düşürebiliyorsunuz. Yine bu taşlar dediğimiz gibi kullanılan taşlar bir levelde bu, 2 levelde yine bu, 3 levelde yine bu. Şimdi 4 level olduğunuzda Grenade 4 oluyorsunuz yani ve 8 level. Ana binanız 8 level olduğunda Grenade 4 oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi itemlerimiz geliyor arkadaşlar. Bu itemlere kendinize bakabilirsiniz. Bu Lionheart Defender Belt yeni gelen bir item. Sonradan oyuna eklenen bir item ve oldukça değerli bir item. Yine epikler düşebiliyor sürekli. Yani pendantlar, yani epik takılar, unique silahlar. Bunun hepsini tamamen burada görebilirsiniz. Hepsini düşürme şansınız var klan olarak. Cursed Belt, işte Warlord Pendant, Blue Dragon Pendant, Amulet of Chaos. Biliyorsunuz Devo'lar yakınlarda, çok yakın zamanda düşürmüştü bundan. Yine Divine Pendant, Belt of Iron Rager gibi bütün itemleri burada görebilirsiniz, düşürebileceğiniz itemleri. Ayrıca Gold Bar ve Silver Bar da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada göstermiyor ama Gold Bar ve Silver Bar da her seferinde düşürme şansınız var. Şimdi gelelim arkadaşlar bizden istediği materyallere. Şimdi bu BP ile alakalı bir Excel'imde bir hata olmuş. Şu an bulamadım.
Gördüğünüz gibi toplam bu seviyeye gelmeniz için istenilen sizden malzeme fiyatı, yani coin olarak klanları basarken ki coin fiyatımız 667 M. Yani 667 M coin'inize gidecek arkadaşlar. Yani 22 adet blueprint olarak gözüküyor. Bundan da emin değilim. Şundan dolayı Harvard ve Galia Mantis arasındaki fark var. Benim blueprint'i güncellemem için herhangi bir klanda olmam gerekiyordu basılırken. O dönemde de klanda değildim. Göremedim. Blueprint'i de bakarsınız arkadaşlar. Bu biraz daha fazla olabilir. Ama diğer malzemelerin adetleri güncel. 672 adet copper plate, 1120 adet copper stick, 528 adet iron plate, 1312 adet iron bar, 2168 adet iron stick, 896 adet titanium plate, 160 adet titanium stick. Oaklar, yani ağaçlara geldiğimizde oak timber, oak'ın işlenmiş hali 184 adet, oak plank 4568 adet, pine timber 384 adet, pine plank 3968, aspen timber 1480, aspen plank 656. Gelelim can alıcı noktaya. 49.648 adet stone block'a ihtiyacınız var arkadaşlar. Toplamda yani 8 level bir ana bina yapmanız için, Granite 4 olmanız için 49.000 adet stone block'a ihtiyacınız var. Yine Marble Block 768. Bu 792 de olabilir, emin değilim çünkü buradaki ilk binada 128 artı 256. Evet, yani bu 768 olması lazım. Diğer eşyaları gördüğünüz gibi Fabric, Cotton Yarn, Bear Tanned, Tiger Tanned bunları da istiyor. Ama bu binalar da istemiyor. Mesela örnek göstermek gerekirse hangi binamızda istiyormuş? Market Palace'ta mesela sizden istediği, Market Palace'ta sizden istediği malzemeler şurada görebilirsiniz. Mesela Stag Tanned. Stag Tanned istiyor, Boar istiyor, Tiger istiyor. Yani Market Palace'ımız da bizim neymiş? Onu da gösterelim. Hemen Market Palace Repair, Upgrade, bu oranlar discount on repair, upgrade, traveling cost. Yani sizin repair ücretlerinizi, klandaki her üyenin repair ücretinin, upgrade ücretinin, yani normalde basarken 200K istiyorsa bunu %8, %9, %10, maksimum %10 düşürebiliyorsunuz. Yine travel geçiş, yani bu çok önemli değil ama işte atıyorum 10K'ya geçiyorsanız işte %8 indirim oluyor. Yine craft cost. Craft cost aslında çok bir etkisi yok gibi gözükebiliyor ama yani şöyle göstereyim size. Mesela ben bunu yapacağım 1M. %10 900. Siz bu itemden sürekli yapıyorsunuz. Jewel'de yine aynı şekilde. Asıl yani buralarda çok gidiyor. 600K işte yani 1M. Hani önceden bunlar 40M vesaireydi. 30M 40M'di. O yüzden konulmuş bir bina binaydı. Yani o bina buradaki ücreti düşürmek için kullanılıyordu ama şu an çok kullanılmıyor. En çok nerede olur? Yemekte işinize yarayabilir. Çünkü KS'si çok olan bir şey. Yani bazen burada yemek adet başına 1K kazancı hedefliyorsunuz. Buradaki cost ücretinin düşmesi de size ekstra kazanç sağlamış oluyor. Rakiplerinize karşı da önde olmuş oluyorsunuz. Yani %10 aslında çok bir şey gibi değil gibi gözükse de 6000 adet bu yemekleri ürettiğinizde de yani ciddi bir para oluyor. Öyle düşünün. 5000 bu yemekten üretiyorsunuz. 3000 bu yemekten üretiyorsunuz. Bu şekilde klan binamız da bu şekilde arkadaşlar. Klan binası yapacak olan arkadaşlara şimdiden <laughs> başarılar. Çünkü yeni serverlarda Arvard'dan farkı, yani Arvard'da oynayıp Galia ve Mantis'e geçen arkadaşlar şu tepkiyi veriyor bana. Ya neden burada taşlar bu kadar pahalı? Şimdi arkadaşlar Arvard'da <clears throat> affedersiniz, Arvard'da klan binaları gelmeden önce 1-1,5 sene civarında stone block, marble block ve granite block toplandı. Ve insanların elinde bu granit bloklar, stone bloklar, marble bloklar oldukça fazlaydı. Şöyle bir durumda oldu. İlk server açıldığında ekstra farklı taşlar vardı. Bu taşları daha sonra oyun yönetimi kaldırdı. Yerine marble block ve granit bloğu getirdi. Ve dediler ki elinizde olan eski taşları 1'e 8, 1'e 16, 1'e 4 şeklinde taşın çeşidine göre değiştirebilirsiniz dediler. Yani adam mesela level kasmak için 10.000 tane toplamış. 16, 1'e 16 çevrilen bir taş. Direkt 160 bin tane o taştan oldu elinde. Şimdi böyle birçok insan var, toplayıcı vardı. Ve bu malzemeler 1,5 yıl boyunca toplandığını düşünün ve kullanılmadığını düşünün. Klan binaları açıldığı zaman ya benim bile elimde 700 bin adet stone block vardı. Şimdi Galia ve Mantis'te böyle bir durum yok arkadaşlar. Ayrıca Arvard'da istenilen taşın 4 katı stone block isteniyor şu an. Yani yeni gelen güncellemeyle oyun başlarken yönetimin dediği stone block, marble block, granite block bunların adetleri 4 kat arttı. Yani marble block ve granite block 8 ve 16 kat olması lazım. Stone block 4 kat arttı. Şimdi hem taş artıyor, taşın adeti, istenilen taş adeti artıyor. Hem toplamada şu an nerf var. Eskisi kadar sık değil. İkinci handikap. Üçüncü handikap da oyunda kimsede taş yok ve herkes eşit bir şekilde klan binasını basmaya başlıyor. Yani bu detayları kaçırmazsanız arkadaşlar en azından bir hedefinizi dediğim gibi buradaki adetleri bilerek hedefinizi oraya tutarsanız onunla alakalı hesabınızı çıkarabilirsiniz. Yani 3 aşağı 5 yukarı klanlar için bazı arkadaşlar bana ulaşıp onlara seviye seviye hangi seviyede kaç adet ne istediğini zaten paylaşmıştım. Genelde paylaşmakta faydasının olacağını düşündüm. Bu yüzden sizlere paylaştım. Yakın zamanda güncellemeyi bekliyorum dediğim gibi ve Arvard'a tamamen geçiş yapmayı düşünüyorum. Arvard'a geçiş yaptığım zaman hem YouTube hem canlı yayınlarımızda çok güzel içeriklerimiz olacak arkadaşlar. Ayrıca Galia'daki çarım da satılıktır.
Woodcutting'i 20. Smelting'i 17 olacak. Quarrying'i 24. Harvesting'i 20 yapacağım. Leatherworking'i 20. Cooking diyorum. Balıkçılığı 10. 11 oluyor. Yine sağ tarafta Carpentry'si 27. Smelting'i 16-17 minimum olacak. Stone Masonry'si 20. Yani klan bina işleme, marble işleyebiliyor. Cooking'i 10. <clears throat> Leatherwork ve Leatherworking'i de minimum 18 olacak. Weapon'da, Weapon Smithing'de 12-13 olacak şekilde ki char'ımı, Galia'daki char'ımı satacağım arkadaşlar. İlgilenen arkadaşlar bana Discord üzerinden ya da yorum atarak ulaşabilirler. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi oyunlar, iyi craftlar.